Merhabalar sevgili Aslan Burcu, 7 Nisan haftasından sesleniyorum sizlere. İnşallah iyisinizdir, mutlusunuzdur, keyiftesinizdir sevgili aslanlar. Ayı, yükseleni, güneşi Aslan Burcu olan değerli dostum, değerli arkadaşım şu an burada bu platformda ve benim kanalımdasınız. Hoş geldiniz efendim. Sizin yapmanız gereken sadece niyet etmek. Ben de sizin niyetiniz doğrultusunda fincanı kaldıracağım ve tüm Aslan Burcu dostlarıma yorumlayacağım. Eğer bu enerjiyi kabul etmek isterseniz beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Değerli dostlarım, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiler gönderiyorum değerli Aslan Burcu. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek sevgili dostum. Evet, niyetin en kısa süre içerisinde gerçekleşir inşallah diyerek. Videolarımı beğeniyor musunuz sevgili aslanlar? Evet, size de gösteriyorum. Evet, sizler de görün lütfen. Evet sevgili Aslan Burcu, çok içine atmışsın, biriktirmişsin ama artık biriktirmek istemiyorsun bu hafta. Artık içini döktüğün bir hafta. Kısa süre içerisinde o dolduğun insanlara artık içini dökeceksin, anlatacaksın, yüzleşmeni yapacaksın. Ve ailen bu kişiler ya da ailen gibi gördüğün arkadaşların, dostların da olabilir. Çok emek vermişsin, çok fedakarlık yapmışsın onlara, yanlarındaymışsın zor zamanlarında. Sırlarını paylaşmışsın, sırlar vermişsin. En anlatılmayacak belki de kimseyle paylaşmadıklarını, en özelini anlatmışsın. Bastırmışsın duygularını. Artık bu çevreden kopuyorsun sevgili Aslan Burcu. Çünkü bir sırrının ifşa olduğunu öğreneceksin. Öğrendiğin bir hafta. Bunu duyunca çok üzüleceksin. Çok güvendiğin birileri bu kişiler. Arkandan konuşulanları duyduğun bir hafta. Bir kadının parmağı var duyulmasında, yayılmasında.
Merak etme, yalnız değilsin. Yeni insanlar da hayatına girecek. Tamam, bu insanlarla uzun bir süredir birlikte yaşadın. Belki birlikte arkadaşlık ettin. Belki ailen, ama artık o ortamdan, o aileden artık uzaklaşıyorsun. Kendi yolunu çiziyorsun sevgili Aslan. Bu hafta bir girişimde bulunmak istiyorsun. Böyle bir düşüncen var. Bir iş girişiminde bulunmayı düşünüyorsun. Yaptığın bu girişim yarının anahtarı olacak nitelikte. Çok köklü bir girişimde, çok iyi bir ortakla, bir insan daha var burada. Onunla birlikte karar alacaksınız. Hayaline gidiyorsun. Hayaline gideceksin sevgili Aslan. Unuttuklarım var ya da sana unutturulmaya çalışılıyor bazı şeyler ama sen hafızanı dinç tutuyorsun ve unutmayı asla düşünmüyorsun. Sana yapılanlar, geçmişte yapılan bir haksızlık, bir ihanet, bir kandırılma ya da bir dolandırılma, seni üzen bir olay, üzen kişiler arkandalar hemen. Seninle görüşmek istiyorlar, seninle tekrar barışmak istiyorlar sevgili Aslan, ama sen arkanı dönmüşsün ve dediğim gibi yeni bir çevredesin, yeni bir ortamdasın. Belki şehrini değiştirdin, belki ülkeni değiştirdin ama her şey yepyeni senin için. Görüşmelerini artık görüşmek istemiyorsun. Bu insanlar size mesajla, telefonla ulaşmaya çalışıyorlar ama siz artık kafanızda da bitiriyorsunuz bu kişileri. Artık hiç düşünmeyeceksiniz. Eski eşinizden de haber var sevgili Aslan Burcu. Ayrıldınız mı? Sizinle görüşmek istiyor. Bir önemli bir konuyu, önemli bir meseleyi aydınlatmak istiyor gibi. Ve bu meseleyi aydınlatırsa aslında çocuklarınızda varsa sizin için de iyi olabilir. Çok önemli bir mesele ama sizin şu an bilmediğiniz bir mesele, evliliğinizle ilgili. Neden bitirdiniz, neden boşandınız? Tabii ki siz daha iyi biliyorsunuz ama eşinizin anlatacaklarını da bu hafta lütfen dinleyin. Çok ışık tutacak. Evlatlarınız için dinleyebilirsiniz. Kendiniz için dinleyebilirsiniz. Üstü örtülmüş konular olmuş. Üçüncü kişilerin evliliğinizdeki payları var. Olumsuz enerjileri de varmış. Yalnız mısın sevgili Aslan Burcu?
Lütfen bu hafta gizli ilişkilere çekilmeyin. Ya sizin ilişkiniz var, evlisiniz ya da o kişinin bir ilişkisi var. Sözlü mü, nişanlı mı, evli mi? Yani bir alyansı var bu kişinin. Lütfen dikkat edin görüştüğünüz kişilere. Çünkü bir kandırmaca, bir aldatmacanın içerisinde bakın bir girdap var. Kaybolup gidebilirsiniz. Aman dikkat. Anlattığı şeyler ya da size söyledikleri tamamen farklı. Yaşadığı hayat çok farklı ve gerçekten hayatında ya hanımefendi ya da bir beyefendi var ya da sizin var sevgili Aslan Burcu. Bu kişi yalnız değil. Böyle üç kişi ilişki sürdürme çabasında. Böyle bir düşüncesi var. Jestler yapacak size sevgili Aslan Burcu. Buna kapılıp gitmeyin lütfen. Sonrasında üzülen, çünkü bakın tek kalan, yalnız kalan siz oluyorsunuz. Aniden bir iş teklifi gelecek size sevgili Aslan Burcu. Beklemediğiniz bir kişiden, beklemediğiniz bir yerden. Belki şu an başvuru yaptın da hatırlamıyorsun. Ama kazançlı olacaksın. Yani bu iş teklifi kazançlı olacak sizin için. Belki de bir ortaklık teklifi, bilemiyorum. Her şey aniden oluyor zaten. Aradığını buluyorsun. Neyi arıyorsun sevgili Aslan Burcu? Aradığın, kaybettiğinle kaybettiğini bulacaksın. Gagasında bir şey tutuyor kuş. Kısmetli bir haber geliyor çok yakınınızda. Çok yüksek hedeflerim var. Bu hedefine de resmi bir yerden gelen bir haber ya da resmi bir dairede çalışan bir kişinin de desteğini alacaksınız. Kaybettiğiniz bir ev mi? Evinizi mi kaybettiniz? Paranızı mı kaybettiniz? Değerli bir şey kaybedilmiş. Resmi kanallarda hakkınızı arıyorsunuz. Belki davanız var bununla ilgili. Bu davayı kazanacaksınız. Her şey aniden olacak. İnşallah o evi, evinizi alma şansını, tekrar elinize geçme şansı var.
Zaten parayla ilgili geçmişte yaşanılan özellikle mirasla ilgili bazı çekişmeli durumlar olmuş. Bu miras meselesi çok konuşulmamış aile içerisinde ya da şu an sorun yaşadığınız aile bireyleri kimlerse onlarla da oturup konuşacaksınız ve anlaşma yoluna gideceksiniz. Bir iş kaybı yaşadınız mı ya da işten çıkarıldınız mı sevgili Aslan Burcu? Tekrar bir işe iade durumu söz konusu olabilir. Tekrar işvereni sizi çağırabilir. Ailede özellikle sevgili Aslan Burcu okulla bağlantı öğrenci olan kişiyle ilgili okuluyla ilgili güzel gelişmeler var. Güzel haberler alacak. Belki girmiş olduğu bir sınav var. Bu sınavla ilgili güzel bir sonuç alıyor. Güzel bir puan alıyor. Ve bu puan, aldığı puan ona tüm kapıları açacak. Bir erkek de şifalanacak ailede. Bir hastalıkla ilgili bir iyileşme sürecine girecek. Yenilik enerjisindesin aslında bu hafta. Sen hareket ettikçe sevgili Aslan Burcu bunun sonuçlarıyla yüzleşiyorsun. Güzel sonuçlarıyla yüzleşiyorsun. Eylemlerini ciddiye alıyorsun artık. Harekete geçiyorsun. Özellikle alamadığınız o parayla ilgili harekete geçiyorsunuz. İsteyemediğiniz o parayla ilgili harekete geçiyorsunuz. İsteyeceksiniz. Sizin hakkınız olan parayı isteyeceksiniz. İşinizle ilgili de çok güzel bir gelişmeler olacak sevgili Aslan Burcu. Bir işe mi başlamayı düşünüyor, bir iş başvurusu var, çalışmayı mı düşünüyor ya da belki şu an çalışmayı düşünmüyorsa da bu hafta çalışmak isteyecek. Her şey birdenbire olacak.
Eşinizin ailesiyle ilgili de bilmediğiniz birçok şeyi bu hafta duyacaksınız. Eşinizin ağzından duyacaksınız sevgili aslan. Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için. Değerli vaktinizi ayırdığınız için sağ olun, var olun. Evet, paylaşın lütfen videolarımı başka platformlarda, daha çok kişiye sesimizi duyuralım, daha çok kişiye ulaşalım sizler sayesinde. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip edersiniz. Çok mutlu edersiniz. Evet, sizin için bir açılım gerçekleştiriyorum. Evet, değerli Aslan Burcu, Güneşi, Ayı, yükselen burcu, Aslan olan arkadaşım. Lütfen şu an neyi zorluyorsan, neyin olmasını çok fazla istiyorsan artık kontrolü bırak diyor kartlar. Sadece maneviyatını güçlendir, inan diyor. Öncelikle kendine inan. Yapabileceğine inan ve akışa bırak. Kendini akışa teslim et. Her şey senin istediğin gibi gerçekleşecek. Herhangi bir müdahale yapmana gerek yok. Şu an her şey senin istediğin yönde karşılanacak. Sadece sabırlı ol, sadece bekle ve gözlemle sevgili Aslan Burcu. Herhangi bir bu olayla, düşündüğünüz olayla ilgili harekete geçerseniz mağlup olabilirsiniz. Haklıyken haksız olabilirsiniz. Siz haklısınız şu anki davanızda. Haklı olduğunuzu siz de biliyorsunuz. O yüzden bekleyin, gözlemleyin. Sonuç sizin için harika olacak. Herhangi bir tartışmaya, herhangi bir münakaşaya girmeyin. Sorunlardan uzak durun. Sorunlu insanlardan uzak durun sevgili aslanlar. Çok teşekkür ediyorum efendim. 7 Nisan haftasını yorumlamaya çalıştım sizler için. Sağ olun, var olun. Kanalımda kalın, benimle kalın, esen kalın, hoşça kalın.